Düello kamera açısını dener misin en azından bir maç? Deneyek. Bu ne lan? Ne oldu lan? Lan niye yaklaştım? Lan niye yaklaştı bu? Oğlum yaklaşma lan. Oha oha o çok yakın, çok yakın. Güzel kamera açısı ha. Hmm, Benzema, Mbappe, Messi. Güzel üçlü. Tamam tamam, bir şey yok. Hata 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 hata.
Hatasız kul olmaz.
Aa geçti lan. Maicon hızlı Allah'tan. Tamam, Vieira da halleder. Güzel çıktık, güzel çıktık, tatlı çıktık. Rummenigge ile. Hocam Gerrard'la, Rummenigge ile. Ah be, ben Kaka'yı oynadım da oynamadı. Düello kamera açısını dener misin en azından bir maç? Deneyek. Bu ne?
Dayı bu ne ama?
Bu ne lan? Ne oldu lan? Oğlum bu ne lan? Oyuncular çok yassı. Mbappe koş. Oğlum kale çok uzak gibi geldi. Lan niye yaklaştım? Lan niye yaklaştı bu? Lan korktum lan.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oğlum bir anda yaklaştı lan. Aha uza oğlum bak. Oğlum hareket ediyor bu. Oğlum. Oğlum atağa çıkınca yaklaşan kamera açısı mı olur lan? Baba bak şimdi uzaklaştık. Yaklaştık. Oğlum bu niye yaklaşıyor lan böyle durumlarda? Ben bunu odaklanamam ki. Oğlum korkuyorum lan bu uzaklaşıp yaklaş. Lan git lan.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Bak gene yaklaştı bak. Bak gene yaklaştı. Tamam. Bak şimdi uzaklaştı. Güzel hareket. Oğlum yaklaşma lan. Lan yaklaşma lan. Kral bu çok yaklaşıyor.
Sakın! Bana sakın beş metreden yakın yaklaşma yılan!
Kaleye yaklaştıkça oluyor. Böyle olur mu lan? O neymiş öyle? O neciymiş? Hayırdır kardeş? Allah ya Rabbi ya Resulallah. Bu da güzel. Hocam Xavi. Bak şimdi uzak. Baya oğlum yaklaşma böyle, yaklaşma. Tamam. Lan oğlum <laughs> dur dur dur. Ben yakın zannettim. Yaklaşınca uzatmışım ha. Tamam geldik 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 geldik. Çok kalabalık, çok kalabalık. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle yaklaşma. Maça odaklanamıyorum. Tamam çözeceğiz çözeceğiz. Alışacağım alışacağım. Bak gene yaklaştı.
Al. Çözeceğiz, çözeceğiz. Çözeceğiz. Üstüne oynamışız gene oğlum bu yaklaşmaya uzaklaşmaya rağmen. Gel hele bir şey deneyeceğim.
Gel babaya! Gel babaya!
Şimdi kral en uzağı bura bak. Bura uzak. Başla. Gel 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 güzelim. Gel gel hiç acımayacak. Gönder baby su. Şşş. Hocam. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Halledecek. Şimdi reisim. Rummenigge. İndir baba. Kaka. İndir abi. Mbappe. Olmadı Petri. Bizden biri Luke Shaw. Aldı kardeşim. Luke Shaw. Aa, istediğim yere gitti. Hoca hoca hoca. Hangisi daha yakın ki topa? Anlamıyorum ki hangisinin daha yakın olduğunu. Lan oğlum. Uf, dibime girdi dibime. Mbappe'yi çok yakın. Çocuğum git. Ben faul yapmış olamam herhalde. Çok yakından gördüm. Benim faullük bir durumum yok hocam bayağı. Aa, faul yapmışım bir de.
Oğlum ben mi yaptım?
Ama şu ortaya açtan da yaklaşacak gibime geliyor. Çok merak ettim. Tamam bizde bizde bizde. Bak gene yaklaştı. Tamam. Baba şöyle attı Rummenigge'ye doğru. Geçmez oyun değişikliği artık. Artık oyun değişikliği. Tamam. Bizde. Steven Gerrard. Offside yok, ben öyle gördüm. Tamam. Oyun değişikliği yapabilir mi? Oğlum uzaklaşıyor, yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Yaklaşıyor, böyle garip garip işler. Değişik şeyler çözeceğiz ama ikinci yarı. En azından skor bulalım. Ama ben gerçekten hayatımda hiç bu kadar garip bir dizilişte oynamamıştım. İyi oldu. Hoşuma gitti. Sağ göbekte Iniesta olsun gel. De Bruyne. Hocam Rice. Aha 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 Luke Shaw. Hocam Vieira bıraktı Deco'ya. Deco'dan hocam hem Owen'a. Owen. Aşağı gördük hocam Deco'yu. Aşağı oynadım Luke Shaw'a da olmadı. Luke Shaw koştu. Oğlum çok yakın Luke Shaw. Aa, git git. Git ötede oyna. Ötede oyna. Hocam Luke Shaw açtı ortayı çok yakından. Anasının nikahı. Ben böyle bir maç yapsam yorulurum herhalde. Gel kanka gel. Iniesta, Haaland bıraktı Owen'a. Owen, Deco, De Bruyne anlaşamadı. Şimdi Vieira. Haydi kardeşim. Iniesta, Haaland, Owen. Hocam burada Owen alır. Oha oha o çok yakın çok yakın. Oğlum çok net gördük golü lan. Ben bir de şöyle tutuyorum ya. O kadar net gördüm ki. Hocam uzak şut çeksene nasıl ekran olacak demişler. Ben de merak ettim. Ver lan.
Aga be, çektirmediler, çektirmediler, çektirmediler.
Çek çek.
Şimdi hocam Rüdiger bıraktı hocam Vieira. Deco'yu gördü. Deco'dan Haaland'a. Haaland'dan Owen'a. Aha. O, o, o çok yakınsın bebeğim. Çok yakınsın. Oha. Tamam, adam çekti. Çok da bir numarası yokmuş uzaktan şutun gençler. Evet öyle kolaylık işte abi, goller kaliteli. Doğru söylüyorsun. Belki kolaylık olur. Tamam, Rüdiger bıraktı abi Iniesta'ya. Iniesta Haaland'ı gördü. Owen şurada abi Haaland'ı gördü. Oy Haaland, Haaland. <laughs> Oğlum Haaland sanki topu bana vuruyormuş gibi hissediyorum. Vallahi sanki bana vuruyormuş gibi hissediyorum.
İliklerime kadar hissettim.
Oy. <laughs> Çok iyi lan. Güzel kamera açısı ha. Gel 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 gel. Alıştık gibi biraz. Ama hala korkuyor. Bak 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 geldi geldi. Gene geldi gene geldi. Git lan. Hocam Iniesta. Haaland. Tamam. Koulibaly. Vieira bıraktı Deco'ya. Deco'dan hocam Owen'a. Owen De Bruyne. Haaland, Deco, hocam Vieira. beş kişi atağa çıktık. Anam çok yaklaştı. Bu kadar yakın. Olmaz. Olmaz. Maicon, De Bruyne bıraktı Vieira'ya. Vieira'dan Owen'a. Owen'dan Deco'ya. Deco Owen'ı gördü. Offside deme. Maç biter sanırım. Burada biter. Biter biter. Bitti. Değişik bir maçtı. Gitti geldi gitti geldi. Buna rağmen iyi oynadık. Güzel bir şey kamera açısı. Ta, denemenizi tavsiye ederim. Bu da güzel bir video olduğuna inanıyorum. Direkt ilk defa gördük maçın ortasında. Konsept direkt değişti. Bambaşka bir hal aldı. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.